iki bin on dört yılı geride kalırken Apple rekorlarıyla adından söz ettirecek gibi. Apple'ın C E O'su Tim Cook, C N N Money tarafından yılın C E O'su olarak seçildi.
Apple'ın C E O'su Tim Cook, C N N Money tarafından yılın C E O'su olarak seçildi. Aralarında T-Mobile ve BlackBerry gibi önemli markaların yöneticilerinin de bulunduğu aday listesinden iki bin on dört yılı için seçilen Cook, C N N tarafından Cook Apple'ın hisselerini yüzde kırk yükseltmeyi başararak inanılmaz bir iş başardı şeklinde yazıldı. Apple son dönemde hisse senetleri piyasasında tarihinin en güçlü günlerini geçiriyor. iPhone altının çıkış başarısı, Apple Pay ve Apple Watch'un yarattığı heyecan, Apple'ın Tim Cook komutasındaki yeni ürün grupları olarak gösterildi. Bu ödül Cook'un aldığı ilk yılın insanı ödülü değil. Tim Cook daha önce Financial Times ve Time dergisi tarafından da ödüllendirilmişti.